Ardeninho sen bu işi başaracaksın. Dünya Kupası senin işin. Like istiyorum. Oğlum bir dur ya, sakin ol. Aha, FIFA World Cup diyor. Haydi bakalım. Hepinize merhaba, ben Arden. Bugün şımarık kariyerimizin 21. bölümüyle karşınızdayım. 2022 Katar Dünya Kupası'na yaklaşırken kariyerimizde de 2026 Dünya Kupası'nın başlaması harika oldu. Ardeninho Brezilya ile Dünya Kupası'na katılacak. Bu bölüm özel bir bölüm. Önceki bölüm sizlere yorumlarda sormuştum transfer olalım mı diye. Herkes takımdan ayrılmamızı istiyor. Dünya Kupası'ndaki gösterdiğimiz performansa göre artık şeye bakacağız. Nereye transfer olacağımıza karar vereceğiz. Ama ona daha var. Çünkü Dünya Kupası'nda oynamamız gereken çok önemli grup maçlarını şu anda ekranlarda görüyorsunuz. Ardeninho sen bu işi başaracaksın. Dünya Kupası senin işin. Like istiyorum. Oğlum bir dur ya, sakin ol. Dünya Kupası'na özel en az 10.000 like istiyorum. 10.000 az değil mi ya Ardeninho? Gelmiyor, ne yapayım? Şaka bir yana arkadaşlar, inanılmaz destek veriyorsunuz. Ben burada şaka yapıyorum. Şımarık kariyer videolarına hem başka videolarımıza çok iyi destek veriyorsunuz. Dün bir Dünya Kupası videosu yayınladım. Oyuna yeni Dünya Kupası modu geldi. Onu da izlemek isterseniz kanalımdan bulabilirsiniz. Çok uzattık lafı. Artık biraz ilerleyelim. Hocayla antrenman yapmamız gerekiyor. Dünya Kupası'na yeni sezonda mı geçeceğiz biz? Hayır, bu sezonda geçeceğiz. Tamam. Niye hala Brezilya hocasıyla konuşmadık, görüşmedik? Neden kampa gitmedik abi hala?
A few moments later.
Aha, FIFA World Cup diyor. Haydi bakalım. Ya hoca beni yedek mi başlatacaksın? O kadar antrenman yaptım, bilmem ne yaptım. Ya benim hakkım bu mu? Yedek başlamak bu benim hakkım ya. Bunu grubun ilk maçı olmasına veriyorum. Antrenmanı beraber yapabiliriz. Ya burada en azından bir ısınalım. Dünya Kupası'nda da hani iyi oynamak istiyor Ardeninho. Haydi bakalım, antrenmanlarımız başlıyor. Önce kaleciyi mağlup et oynuyoruz. Ederson biliyorsunuz bize karşı böyle bir sinirliydi ama Ederson'a neler yapıyoruz ya. Nasıl düştük keriz gibi. Al bakayım şunu reis. Çok güzel. Şimdi geçtim. Baktım. Vurdum, golü attım. Ardeninho de la Turco de la Brasil. Hop geçtim. Çok rahatım ya. Çok rahatım. Sıradaki çalışma. Ardeninho bu konularda çok rahat. 90'a koymak istiyoruz. Peki şu mu hocam? Yine yangınlar. Abi girmedi. O zaman şu. Oo, tam 90'ın üst direğine vurduk. Şu. Lan oğlum. Hiçbiri girmiyor lan. Yeter be. Allah Allah. Bak geldi tam 90'a lan, sol ayakta vurma be. Vur baba, güzel. B yaptık. Sıradaki çalışma. Acemi atak pozisyonları. Bu önemli abi. Burada full uzaktan vurmaya çalışacağız. Yorumlarda çok görüyorum, istiyorsunuz. Uzaktan füze gibi goller istiyorsunuz. Görüyorum yani. Sırf ayak dışıyla da değil, hani dümdüz de vurmamı istiyorsunuz. Şimdi onu bir deneyelim. Ardeninho de la Turco de la Brasil olmuyor oğlum ya. Şutumuzun daha iyi mi olması gerekiyor? Ardeninho! Ardeninho geçti rakibine. Baktı, plaseyi vurdu, çok kötü vuruş. Brezilya defansı falan dinlemem ben. Yatırırım aşağı. Yatırırım aşağı. Ben Ardeninho'yum. Ardeninho'yum ben. Manyak vurdum. Şimdi Ardeninho olarak geliyorum. Çünkü ekstra bir Ardeninho'yum ben.
Hop, oha Marquinhos. Sonuçları gör diyelim. Ve evet, tabii ki hala yedeyiz. Hocam bu beni üzdü. Maç 0-0, maçı kurtarmak için Ardeninho şimdi oyuna giriyor. 7 numara gözüktü. Ganalı oyuncular korkuyor çünkü Ardeninho is here. Anlayın diye İngilizce söyledim ya. Herkes İngilizce biliyordur diye söyledim. Hani sonuçta hepimiz şeyiz ya, ne farklı yerlerden geliyoruz, o yüzden İngilizce. Neyse ya Marquinhos abi, boş ver. Ben buradayım işte ya. İndirdim. Harika. Gabriel Jesus. Şimdi aldım, gideceğim. Şimdi gideceğim. Sağdan kim kaçıyor? Bıraktım şöyle. Grupların ilk maçı çok önemli. Neymar abi oynadın. Ceza alanına şöyle bir baktım. Rakiplerimden sıyrılıyorum. Gidiyorum. Gittim. Ardeninho de la Turco. İşte bu. Brezilyalı bir Türk. Ben Ardeninho'yum. Dünya Kupası'nda takımın ilk golünü attım. Saçım da var ya, milli takımla çok uyumlu olmuş. Şortlarla uyuyor aynen. Aynen reis. İşte bu. Paketa oyundan çıktı. Benim bu golü atmam var ya, müthiş ötesi, harika, manyak bir şey oldu ya. Oyna oyna oyna, aynen. Aynen Ardeninho de la Turco de la Brasil sağdan akıyor. Ardeninho'yu kimse tutamıyor. Ben manyağım. Kendimi de kendi kendime giderken, çalım atarken kendi kendime konuşuyorum. Baktım ceza alanına. Baktım. Şimdi açtım ortayı. Vurun oğlum. Cunha, ah be. Cunha var ya, fena koydu kafayı da olmadı. Gol yedik. Olabilir. Olabilir Neymar abi. Abi kızmayın abi. Tamam durun tamam. Ben Ardeninho de la Turco de la Brasil. Ben Ardeninho, ah be ah be ulan ya. Ulan ne güzel çalım atmıştım. Tamam Fabinho abi, tamam koşuyorum geri. Ne yapayım abi, bir tane çalım atmak istedim. Hayır yemeyelim. Ya abi ama yani. Ya benim çalımımla ne alakası var ya? Ya benim çalımımla gerçekten bunun ne alakası var ama ya. Ne güzel bacak arasından şey yapmıştım ona. Neyse aldım topu. Tamam şimdi gidiyorum. Gidiyorum. Aa hocam. Hocam tamam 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 tamam. At, at oradan. Harika. Şimdi verdim topu. Bak yine faul yapıyorlar. Oyna önüme. Harikayız. Ceza alanına baktım. Şimdi vurdum. Oo. Senin refleksine tüküreyim ben. Kaleciye bak. Kaleciye bak, ne yaptı orada. Hiç beklenmedik bir şut atmıştım, olmadı. Beyler bunların defanslarının boyu kısa, ben vururum. Ben vururum. Ne yaptın? Öyle nasıl vurayım oradan ya? Al işte abi. Tamam geldim. Ya beyler bir tane daha mı yiyeceğiz? Ama bunu yapmayın ya. Bu gerçekten ayıp yani ha. Bak bu cidden ayıp. Aa Ederson. Lan Ederson. Mal Ederson. İnanamıyorum. İnanamıyorum, ne yaptı? Ne yaptı aptal? Lan oğlum Allah Allah.
Şaka mı abi bu? Ya ben gelmişim gol atmışım burada, şaka mı bu? Sinirlendim artık ya. Bak aldım topu, aldım. Beyler alın yürüyün haydi. Koşun beyler, yapıştır. Şimdi soldan yardırıyorum. Ben Ardeninho de la Turco de la Brasil. Ceza alanı içine doğru baktım. Pas vereceğim. Pas vereceğim. Kandırdım, vermedim lan. Vinicius boşa geçmiyorsun. Ne bağırıyorsun? Boşa mı geçtin? Kalede ben olsam daha az gol yerdim. Şimdi ilerliyorum. Şimdi soldan ilerliyorum. Gittim. Baktım kim var ceza alanı içinde. Ceza alanında kim var? Çektim topu. Oğlum kim var? Beyler. Beyler tamam, yine attım sola, ne yapayım ya? Kimse geçmiyor boşa. Lan oh be, olmadı. Hoca zaten bitirdi. Oğlum niye boşa geçmiyorsunuz ya? Gidiyorum o kadar, boşa geçen yok. Ben anlamıyorum ki. Gerçekten anlam veremiyorum. Al işte yenildik. Bravo. Gerçekten bravo herkese. Ederson ya bu kadar aptalca goller yiyemezdin ya. Ederson nerede Ederson ya? Kusura bakma Ederson, böyle mal olunmaz yani. Bu arada Dünya Kupası'nda maçın oyuncusu oldum. Kıskanarak bakmayın oğlum. El Mucho da Brasita. Ederson aptalı nerede ya? Bu Ederson var ya tam bir idiota. Bizim buralarda gerizekalıya idiota diyorlar. Ama bu arada Mayıs ayının oyuncusu şeyi zaten ben alıyordum hep ayın oyuncusu ödüllerini. Antrenmanlara devam ediyoruz. Hayırdır yani, bir duvar yıkıcı oynayalım. O Ederson'la yapacağız antrenmanlarımızı ya. Gel gel, direkt serbest vuruş. Hayırdır oğlum? Ederson seni bitirdim. Kuvvetli şut vurayım da kafana doğru aklın başına gelsin. Kaleye vuralım Ederson olmadan, idiota olmadan vuralım be. Ardeninho'nun ayağı kaydı. Abi bu şey yine değişmiş. Şut yuvarlak olmuş. Çıldıracağım ben bu oyunu. Aha. Yalnız var ya fena vuruyorum ha. Oyunun bug'ı var arkadaşlar. Sizin de aklınızda bulunsun. Mesela ben videoya ara vermeye gidiyorum bazen. Bir yarım saat dinleniyorum. O esnada kol kendini kapatıyor. Öyle olunca bütün ayarlarınız gidiyor abi koldaki. Kuvvetli şut vursam. Oha bir dakika lan. Oğlum ne yapıyoruz biz, bekle. Bu da şu. Şu abi çok güzel. Devam. Direkt serbest vuruş. Eyvallah. Eyvallah hocam. Ederson idiota da Brasil. Al bakayım şunu. Al bakayım şunu. Al içine. Evet. Evet. Oh. İşte bu sefer geldi Ederson. İşte geliyor. Ah be. Bu. Ardeninho fena vurmuyor frikikleri ama gol olmuyor. Bu sefer köşeye doğru sert bir şut olmadı. Hissederek vuruyoruz. Aslında bütün olay hissetmek. Bak geldi. Ah. Ederson gelsin karşıma. Gelmiyor musun Ederson, korktun mu? Hayvan gibi vuruyoruz. Ardeninho de la Turco de la Brasil. Ederson. Üstüne acıdım bir yerin. Al bunu. Oy oğlum çok fena vuruyor Ardeninho bunlara. Al bakayım. Oy. Uf oğlum ok gibi vuruyor Ardeninho lan. Aa adama bak nasıl aldı Leao. Leao değil o. Defans oyuncusu da Militao. Neyse sonuçları gör diyelim. İlk 11'e giremiyoruz. Böyle bir durum var. Maçın oyuncusu seçilen adamı ilk 11'e almıyorlar. Puan durumunu görüyorsunuz. Burada İsveç'i yenmemiz lazım gruptan çıkmak istiyorsak. Yoksa Dünya Kupası bizim için çok çok erken bitecek. Bunun olmasını istemiyoruz. Bir birlik maçta haydi Ardeninho. Merak etmeyin, merak etmeyin, heyecanlanmayın. Oyuna girdim, sakin olun. Aman diyeyim, verdim pası. Gel bakayım şöyle yine.
Evet, al bakayım şunu. Tekrar gel. Ver kaçlarla. Aynen. Aynen, oyna önüme. Harikayız. Şimdi verdim pası. Harika geldik ya. Abi yapma. Oğlum sakatladı herif beni ya. Ne olur geçsin sakatlığım. Ne olur bir şey olmasın. Acıyor abi, acıyor. Dizim acıyor. Dizim acıyor ya. O Meksika dalgası yapıyorlar kenarda ya. Omzum. Ya Dünya Kupası'nda kaçırırsam var ya çok üzülürüm. Şimdi ben Ardeninho de la Turco de la Brazil. Ben gidiyorum. Oğlum benim omzumu kim sakatladı? Hayırdır? Hayırdır? Koşamıyorum da acıyor lan. Acıyor. Aa, verdim sağ tarafa. Acıyor. Omzum acıyor. Oyna. Oyna, çok güzel. Kaleyi gördüm. Ben Ardeninho'yum. Böyle girer işte, omzumu sakatlayamaz kimse, böyle koyarım. Ardeninho de la Turco de la Brasil. İşte böyle. Hadi bakayım. Omzumu sakatlayanlara gelsin. Umarım çok bir şey yoktur. İşte böyle atarlar golü. Oh be, omuz sakatlığım geçti mi? Öyle bir koydum ki harbiden geçti omuz sakatlığım. Beyler skoru koruyalım. Çok önemli gruplarda bu maç bizim için. Aşırı önemli. Basıyorum, atabildiğimiz kadar da gol atmamız lazım. İkili averaj o da önemli yani. Aman. Aman kale. Ya kale. Ananı. İdiota seni. Sen idiotasın. Gerizekalı boşa çıktı ya. Abi boşa çıktı. Mal gibi boşa çıktı. Ederson mahvettin Dünya Kupamı. Gerçekten Dünya Kupamı mahvetti bu adam ama ben mahvolmasına izin vermeyeceğim. Böyle kaç şey olursa oy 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 oy. Beyler sakin olun. Ya İsveç sanki kazanacaksınız. Bırakın, biz Brezilya'yız ya. Cunha dön. Dön arkaya dön. Tamam. Al yine yürü oradan. Oradan biraz yürü. Oradan biraz yürü. Tamam, desteğe geldim. Lan kaybettim topu ya. Haydi haydi haydi, dakika 83 atmamız lazım. Kesinlikle atmamız lazım. Sağ tarafa attım. Haydi beyler. Haydi Antony. Haydi Vinicius. Haydi haydi haydi. Haydi oğlum, ne yapıyorsunuz? Nereye attınız o pası? Tamam, al şunu aradan. Harika gönderdim. Vur oğlum, gol! Gol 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 gol. <laughs> İşte bu. İşte bu. Asistimi yaptım. Gabriel Jesus, olay budur. Gol be! Ya var ya, manyak saldı bana ya. Gabriel Jesus attı golü. Bu 3 puan bizim için çok önemliydi. Yoksa gruplardan çıkamayacaktık. Harika oldu beyler. Haydi golü yemeyelim. Bir tane daha atalım averaj için. Haydi. Her yerde bas. Aldım topu. Aldım verdim de pası. Var ya manyağım. Oyna şöyle. Çok güzel. Şimdi indireceğim. Harikayım abi. Devam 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 devam. Bir gol daha atmamız lazım. Ben Ardeninho de la Turco de la Brasil. Gel şöyle Antony. Antony geldi. Baktım. Rakibime baktım. Aa, kaybettim topu. Hocam bitir. Hocam bitir, tamam. Oh be. Zorla aldık 3 puanı. Zorla geldi resmen 3 puan.
Bu çok kritikti Brezilyalı taraftarlara. Ola diyorum, ola. İşte bu. Tam bir Ardeninho de la Turco de la Brasil golü. Quaresma abim de evden artık Portekizli olmasına rağmen bu golü attığım için zevkle izliyordur. Ederson gözüme gözükme. Gözükme gözüme. Hangi takımdaysam oyun milli takımı da kulüp takımı gibi algılıyor. Bu yüzden haberlerde böyle yazıyor. Brezilya yerine Milan yazmış. Puan durumunda şu anda abi averajımız kötü İsveç'e göre. Acaba ikili averaj mı baz alınıyor şey mi? Genel averaj baz alınıyor ki biz üçüncüyüz. İsveç 0 averaj, biz -1'iz. Danimarka'nın içinden geçmemiz lazım. Son maçta İsveç Gana ile oynuyor. O bizim için avantaj. Liderlik maçına çıkarlar. Biri gider oradan. Biri yenilse biz berabere bile kalsak çıkabiliriz. Sıkıntı bir son maç. Abi peki diğer gruplarda ne oldu? Bunlara hiç bakmadık. A grubunda Fransa, Hırvatistan rahat rahat çıkıyorlar. B grubunda Portekiz, Polonya rahat rahat çıkıyor. C grubunda Hollanda, Almanya'yı görüyoruz. D grubu zaten bizim grup. E grubunu görüyorsunuz. F grubu, G grubu ve H grubu. Bu şekilde dostlar. Dünya Kupası'nda ilginç maçlar oynanıyor. Daha da oynanacak. Şu anda bizim Danimarka ile olan maçı kesinlikle farklı kazanmamız lazım. Bu çok önemli. Takvimde baktığımız zaman artık sezonun son günü Danimarka ile maçımızı yapacağız. Bu süreçte biz bu maça simüle edene kadar Danimarka da 3 puana ulaştı. Şu anda en düşük averajlı takım biziz. Herkes 3 puan abi. Sivasspor'un Konferans Ligi grubu gibi oldu bu. E şimdi ne olacak? Biz Danimarka'yı yenmemiz lazım. Yenersek çıkıyoruz değil mi? Aynen öyle, yenersek çıkarız. Tamam. 2-3-0 kazanırsak kesin çıkarız. Haydi Brezilya, haydi Ardeninho. Bu maçı almamız lazım. Takımı görüyorsunuz, Neymar yok. Allah Allah. Grubun final maçı. Brezilya olarak devam etmek istiyoruz. Şu Danimarkalılara şey yapmayalım ya. Oğlum gidin oğlum ya siz. Boş ver Dünya Kupası'nı, ne yapacaksın? Ne bakıyorsun öyle? Ne olur düzgün oynayalım. Güzel bir şekilde şu maçı 2-3-0 kazanalım. Tamam sen de sen de sen de sen de sen de sen de hayır. Ya benim kaybettiğim topu yemeyin. Aman aman kale. Of Ederson. Ulan Ederson idiota falansın ama. Helal olsun. Bundiye diyorum sana. Günaydın, artık oynamaya başla. Aha şimdi ilerliyoruz. Sağdan giderim ben. Karşımda bir defans oyuncusu var. Kaçıyor kaçıyor. Gabriel Jesus'a doğru oynadım. Harika pas attım. Yürü. At bunu. At bunu Jesus. Gabriel Jesus. İşte bu. 1-0 öne geçiyoruz. Asisti yaptı bile. Ara beni yala beni diyor Jesus. Ben de arkadan ara beni yala beni diyorum. Helal. Ararım seni Jesus. Merak etme. Olay budur. Oy manyak geçtim. Şimdi bir daha yüklenelim. Al bakayım şunu. Harikayız. Sola doğru baktım. Şöyle verdim. Aa, herifin bir belli kırdım ama olmadı. Gel baba gel. Çalım şov başlıyor. Ardeninho de la Turco de la Brasil. Hocam itiyor. İtme var. Al bakayım şu pası. Harikayız. Müthiş geldik, geçmedi. Hayır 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 hayır. Hayır, savunmada almasın. Savunmada almasın. Hayır ya. Of. Dağılmasın savunma. Savunma dağılmasın dedik ya. Kale. Kale lan 2 yemeyin oğlum ya. Abi salak mısınız ya?
Ya gerçekten geri zekalı mısınız? Gel kale, of! Kaleyi geç, savunmalı şey. Marquinhos abi, yani sana da salak demek istemiyorum da. Abi ne yapıyorsunuz ya? Al bakayım şunu, haydi yürü. Culha yürü yürü yürü. Bir tane atmamız lazım. Hemen 2-2'ye getirelim. Evet, baktım kaleye. Kaç aradan. Al bakayım şunu, geçmedi. Ulan bir tane daha asist yapıyordum. Basacağım orada. Basacağım, alamadık. Abi 1-0 öndeyken bir anda 2-1 geriye düştük. Kafayı kıracağım gerçekten. Oyna, çok güzel. Şimdi baktım şöyle rakip. Oh! Oh! Kalkamayacağım galiba. Oh! Omzum zaten omzum kronik benim ya. Acıdı bu. Yalnız fena geliyoruz hocam, offside ya. Offside'miş hocam. Lan 3'ü yiyorduk ya. 3 yesek harbiden bütün hayallerimiz bitmişti. Hayır gerizekalı. Hayır. Hayır ya. Beyler ne olur atalım. Ne olur atalım, al şunu hadi. Hadi Brezilya'yız biz, ne olur atalım. Ya abi adamlar 100 kişi savunma yapıyor, ne olur atalım. Çok gol yedik ya bu maçta, çok gol yedik ya. Al şunu. Al hadi. Hadi oyna sana, <laughs> oyna lan, lütfen oyna. <laughs> Hocam ben bundan sonra takıma zarar veriyorum. Hocam beni çıkar. Beni çıkar hocam, çünkü sakatlandım, acıyor her tarafım. Her tarafım acıyor. Hocam hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok hocam, penaltı değil. Penaltı değil hocam o. Tamam tamam, penaltı değil, bir an korktum penaltı diye. Şimdi yükleniyorlar. Açtılar içeri doğru. Vurdurma. Helal. Ne olur vurdurmayın. Geri kalanını simüle edeceğiz. Sonuca geç diyoruz. Haydi milli takım. Gittik. 17'ye 11 fırsat ne demek ya? Şampiyonlar Ligi'ni aldık. Ama Ardeninho Dünya Kupası'ndan eleniyor. Yeni sezonumuza geçiyoruz ama üzüldük yani bir yandan. Ardelinho'nun ağladığı dakikaları da izlediniz. Elimizden bir şey gelmedi. Ben çok inanmıştım. Ben gerçekten bu Dünya Kupası'nda bir şeyler yapacağımıza çok inanmıştım. Ama işte demek ki olmayınca olmuyormuş. Büyük bir depresyon sebebi oldu. Bilemiyorum artık Ardeninho ne yapacak. Ardeninho artık Milan'dan da ayrılmak istiyor. Radikal kararlar alma vakti geldi. Belki saçını da değiştirecek. Şu anda gerçekten büyük bir depresyona doğru sürükleniyor. Halbuki iyi de başlamıştık. Ardelinho'nun gol sayısı niye gözükmüyor lan? Asist gözüküyor, gol gözükmüyor mu? O kadar gol attık ya. Bir tane mi attı Ardeninho? Neyse fark etmez. İyi oynamıştık ama olmadı. Belki bütün maçlarda 11 başlasaydı Ardeninho daha katkılı olabilirdi burada. Ama işte dediğim gibi olmayınca da olmuyor. Bazı çiçekler bazı topraklarda yetişmiyor. Günler geçiyor, tarihler geçiyor gidiyor. Ardeninho hala çok mutsuz. Burada Bayern'le karşı bir hazırlık mücadelesi var. Ardeninho transfer olmak istiyor. Bayern'le karşı geçelim maçımızı. Kimse konuşmasın benimle, ben çok üzgünüm. Gidiyorum. Gidiyorum, kimse dokunmasın bana. Kimse dokunmasın bana. Çektim şöyle.
Al bakayım şunu. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Siz Milan'dan da ayrılacağım. Yat lan aşağı paketa. Adam ol. Adam ol, düzgün oynasaydın. Düzgün oynasaydın milli takımda. Hiç öyle yapmayacaksın. Hocam bir şey yapmadım ben. Hocam bırak git ya. Bırak git hocam. Düzgün oynayacaktı milli takımda, düzgün oynayacaktı. Düzgün oynayacaktınız lan hepiniz. Hepiniz düzgün oynayacaktınız. Sizin yüzünüzden Danimarka'ya, İsveç'e, Gana'ya elendik lan. O milli takıma geri döndüğümde hepinizi bitireceğim. İstemiyorum hiçbir şey. Kaç kere transfer olmak istedim, izin vermediniz. Hocam beni bırakın. Arkadaşlar bu transfer işini bir sonraki bölüme bırakacağız. Önümüzdeki bölüm Süper Kupa da var. Onu oynayıp transfer oluruz. Ardeninho'nun morali çok bozuk. Onu söyleyeyim. Gerçekten çok bozuk. Milli takımda yaşadıkları onu bakalım nasıl etkileyecek. Yorumlarınızı bekliyorum. Sonraki videolarımızda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın Arden Papazyan ailesi.